Akşama kadar burada oturacaklar mıyız? Tolga. Ona göre şey yapalım.
Değerli basın, basın emekçileri, kıymetli emekçi kardeşlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada kamuda çalışan işçiler olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılını kapsayan toplu iş sözleşme sürecimizde hükümet tarafından sunulan kabul edilemez teklifine karşı tepkimizi hep birlikte dile getirmek için toplanmış bulunuyoruz. Burada iş yerlerimizin önünden hükümete açık ve net çağrımızdır. Kamu toplu iş sözleşme sürecinde biz işçiler sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istedik. Ama ne yazık ki siz işçinin sabrını sınadınız. Üç ay boyunca masaya hiçbir teklif getirmediniz. Uyardık. Geçim şartları her geçen gün zorlaşıyor dedik. Görmezden geldiniz. Sabırla çözüm bekledik. En sonunda ise zar zor lütufmuş gibi bir teklif sundunuz. Bu teklifiniz bırakın kabul etmeyi, emeğimizi yok saymaktır. Bu nedenle verdiğiniz rakamları burada dile getirmeyeceğiz. Ne siz o teklifi vermiş olun, ne de biz duymuş olalım. Maaşlarımızla bir ayı değil, bir haftayı bile çıkaramıyoruz. Kiralar uçmuş, faturalar gelirken ellerimiz titriyor. Uykularımız kaçıyor. Çocuklarımızın beslenmesini, kitap defter masrafını karşılayamıyoruz. Geçim sıkıntısı bugün kamu işçisinin en yakıcı sorunu haline gelmiştir. Zordayız, geçinemiyoruz. TÜİS yetkilileri ve Maliye Bakanı kulaklarını tıkamış, halktan, emekçiden kopmuş, sağlık ve sosyal hizmet işçisinin sesini duymamakta ısrar etmektedir. Biz sağlık ve sosyal hizmet işçileri olarak gece gündüz demeden her koşulda ailelerimizden ve özel günlerimizden dahi feragat ederek yurttaşlarımızın sağlığa, bakıma, hatta biraz sevgiye ihtiyaç duyduğu her anda biz vardık ve onlara bir nebze olsun umut olduk. Pandemide kimse yoktu, biz vardık. Her daim işimizin başında canla başla mücadele ettik. Beklediğimiz tek şey adil bir ücret, insanca bir yaşam.
Şu gerçek çok iyi bilinmelidir. Bu mesele yalnızca kamu işçisinin meselesi değil, herkesin meselesidir. Kamuoyunun da bu adaletsizliğe ve aksayacak olan kamu, hizmet, kamu hizmetlerine sessiz kalmayacağı bilinmelidir. Emekçiyi oyalamak, belirsizlik içinde bekletmek sosyal barışa zarar verecektir. Biz işçilerin beklemeye, oyalanmaya, belirsizliğe tahammülü kalmamıştır. Sağlık emekçisi üstüne düşen görevini yapmıştır, yapmaya da devam etmektedir. Alın terini dökerek ülkesine, milletine ve insanlığa değer katmaktadır. Bizi yönetenler de sosyal devletin gerektirdiği görevini yerine getirmelidir. Hükümet en kısa zamanda süreci daha fazla uzatmadan işçinin, emekçinin hakkını vermeli, adil ve kabul edilebilir bir çözümle sonlandırmalıdır. Bu böyle gitmez. Siz duymazdan gelirseniz biz duyurmayı biliriz. Masa susarsa meydanlar konuşur. Artık yeter. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Onurlu bir yaşam, adil bir ücret, güvenceli bir gelecek istiyoruz. Bugün buradayız. İş yerlerimizin önünde bildirilerimizi okuyoruz. Yarın alanlarda olacağız. Geçinemiyoruz, susmuyoruz, geri adım atmıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın emekçinin onurlu direnişi, yaşasın Türkiye Sağlık İş, yaşasın Türk İş. Kamuoyuna saygı duyurulur.
Direne
Kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.